Arkadaşlar merhabalar. Will Rogers Down A B D çalışmaları bitti. Bunun kaydını beraber yapacağız gene. Çalışmaları bitireceğiz. Dün ne yaptık? Dün korktuğum program vardı. Gündüz programı Hong Kong'da. Orada birkaç atı bulabildik en azından. Söyleyebilmişiz ama akşamki yarışlar vardı. Yani kolay olması gereken kağıt üzerinde. Vallahi kusura bakmayın, çok kötü gitmiş. Akşam ben ilk yarışı izledim. Yattım ilk ayaktan. Birinci altılıdan. Ondan sonra uykum geldi zaten. Uyudum, erken uyudum akşamda. Sonuçlarına işte sabah oldu. Yeni bakıyorum. Yani inanılmaz şeyler yapmışlar. Şaşırdım. Hele ilk ayakta, altının ilk ayağında yattığım yerde gelen at handikap puanı açısından. Kağıt üzerinde on tane ondan büyük at var. Onları geçip geliyor ki beni şaşırttı. Çıkan atlar da büyük atlardı. Anladım zaten burada bir şey olacak ama daha önceden handikapsız ilk koşan atlardan getiriyorlardı. Şimdi handikaplı kötü olan atları getirmeye başlamışlar. İki yarışta daha yapmışlar aynısını. Korktum açıkçası. Yani bu Amerika yarışları böyle arkadaşlar. Biz ne kadar tespit yapsak da kalitelerini söylesem de size e, kağıtta ya da ekranda gördüğünüzle gerçekte olan değişiyor. O yüzden diyorum hani ufak oynayın, dikkat edin diye. Keyfini çıkarın arkadaşlar. Amacım o. Görün, keyfini çıkarın. Yoksa hani nadiren yakalarsınız öyle istediğiniz büyük rakamları. O da nasıl olur? Böyle sürprizler çıkacak, sizde olacak. Anca öyle, o da çok zordur. Yani kuramazsınız. altıyı beşliği kurmak çok zor. iki üç ayağı kapatacaksınız. Tek attığınız at gelecek de. Anca öyle iyi ikramiye yakalayacaksınız. O yüzden dikkat edin derim. Bir de yorumlarınızı okudum tek tek. Cevapladım bazı yorumlarınızı. <clears throat> Güzel yorumlar var. Çok çok teşekkür ediyorum hepsine. Yalnız işlerinde e, tahmin veren arkadaşlar da var. Yapmayın arkadaşlar. Yazdım gerçi cevabında. Yanlış yönlendirirsiniz. Hani verdiğiniz tahminler tutsa gene hani bir şey demeyeceğim ama verdiğiniz tahminler de benim söylediğimin tersini söylüyorsunuz ki zaten olmuyor. Yapmayın. Çok iyi bilgi sahibiyseniz eğer açıklayıcı yorum yazın. Şu at buradan gelmiştir, bu olmuştur. Ona kabulüm ama kombine vermeyin. Yanlış yönlendirirsiniz. Vebale girersiniz bakın. Daha önce de yazıldı, verildi atlar, tekler. O sitede o şeyde oluyor yorumlarda. Takip ediyorum ben onları. Hepsini görüyorum. Vermeyin yani ama açıklayıcı bilgi verin. Onda sakınca yok. Herkes görsün, kabul. Faydalı olsun. Yoksa herkesin bir tahmini var. Hepimiz tahmin verelim. E için, işin içinden çıkamazsınız. Olmaz. Ricamdır. Yapmayın diyorum. Engellemek zorunda kalırım. Yani üzülerek.
Evet, bu açıklamalardan sonra geçelim ee, birinci koşusuyla. Bir de telefonlardan dinleniyor anladığım kadarıyla. Ee, birkaç tepki gelmişti. Atın adını, nosunu söyle kardeşim falan diye. <laughs> Tamam, onu da söyleyeceğim. Bir de tek isteniyor ısrarla. Arkadaşlar benim öyle hani şu at tek olur, tek atını oynayın, şablon verme durumum yok. Tespit yapıyorum. Yani kağıt üzerinde bu at birinci atımdır, favorimdir diyorum. O da o yarışta tuttuğum tek anlamına gelir zaten. Yani dileyen alır, dileyen almaz. O direkt size tek söylemek, yani bilsem niye söylemeyeyim ki? Ya, bunu da açıklamış olayım. Başka da aklıma bir şey gelmiyor. Maiden koşuyla başlıyoruz. Bunun çalışmasını yapalım. Dünkü Maiden'lar çok saçma bitti arkadaşlar, bakın. Yani bitmiş daha doğrusu. Sonradan da gördüm. Korkutuyorlar beni bu Amerika yarışları. En korktuğum yerden gene fena değildi çıkışımız ama Hong Kong'dan en kolay yer Amerika dedik. Amerika yarışları dedik. Orada mahvetmişler bizi. Üzüldüm yani. Kusuruma bakmayın o yüzden. Bakın bu birinci koşudaki atların durumlarını göstereyim ben size de. Berbat bir yarış arkadaşlar. İlk maiden koşusu var. Birinci koşu. Benim gördüğüm kadarıyla. Yani hakikaten berbat bir yarış. Kim favori biliyor musunuz burada? Yeni koşan bir at var ya, beş nolu at. <laughs> Ya şu atların totoları ya da handikap puanlarından bu atların ne kadar zayıf bir atlar grubu olduğunu görürsünüz. dört yaşında, beş yaşında, altı yaşında, üç yaşında. Hani buradan ya tahmin vermek çok zor. Yani bu gruptan tahmin vermek çok zor. Şu at direkt gelir demek çok zor. Söylemez, söylenmez. Yani Toto'ya bakıp aldanmayın. altı üç favori çıkar, tamam. Bende de gözükür de. Kağıt üzerinde. Yalnız çok yakınlar. O yüzden önermeyeceğim ben burada at size. <laughs> Yeni koşan bir at var. Onu önerecektim. Ondan da vazgeçtim. Kararı size bırakıyorum. Hiçbir at önermiyorum ilk koşu için. E, çıkan bu. Ben ne yapayım? Gelmez atını da söyleyeyim burada. Hatta sekiz bile çok düşmüş bakın. on sekiz on altı. İki tane gelmez at var. Şu ata ganyan basılacaktır sekize son ikinciliğiyle. Basılabilir ama bende düşük çıkıyor. Gelmez at diyeceğim. Diğeri de sekiz ve iki nolu atlar. İlk koşu arkadaşlar çok karışık. Yani ben anlatacağım bu e, durumları görüyorsunuz. yirmi beş, yirmi dört, yirmi dokuz aralığında kaliteleri kalmış. Handikap puanları bunlar. Totoları bunlar. İlk koşuyu size bırakıyorum. Yorumunu tamamen A G F'lere bakarsınız. Ona göre değerlendirme yapın. Geçelim ikinci koşusuna.
Bu üç tane atı kalite olarak alalım. elli sekiz altmış bir bunlar da yakın kaliteler. sekiz yaşında bir at var, yetmişte büyük çıktı. Bakalım nerede kalacaklar. Şu tabiri kullanacağım artık. Kağıt üzerinde diyeceğim. Kağıt üzerinde favorim budur diyeceğim. <laughs> Yarışlar gördüğünüz gibi neler yapıyorlar. Arkadaşlar burada şartlı bir yarış. Şartlı yarışlar yeşil bölgeden, yani kazancı olan atların içerisinden gelmesi gerekir. Doğaldır gelişi de. Burada benim size önereceğim e, favori atım yeşil bölgenin kaliteli atı kalmış. Yaşı uygun, durumu da uygun. Son üçüncülüğüyle bir numaralı attır. Birinci atımız, favorimiz bir nolu at bu yarışta. Şimdi bundan sonra ne olur diye e, söylüyorum. Dün bur-, böyle bir koşularda yukarıdaki en yukarıdaki at, birinci sıradaki at, yani sekiz nolu at, diğerleri de aynı şekildeydi. Bunlar geldiler. İki yarışta da bu atlar geldi. Bu atlar kazancı çok olan ama kalitesini düşürmüş atlardır. Gelebilirler, şansları vardır ama nerede gelirler? Mesela bu bir nolu at koşmazsa gelir arkadaşlar. Mesela sekiz yaşındaki at yetmiş puanıyla grubun en yüksek kaliteli atı koşmazsa gelir. Mesela devam edeyim, iki nolu at totosu çok güzel, kalitesi birden daha kaliteli, iki nolu at koşmazsa gelir. sekizin nasıl geldiğini anlatıyorum. Daha daha var daha bakın bir tane daha var elli sekizde. yedi nolu at koşmazsa gelir. Başka yetmiş üç gün ara vermiş on numarayı önermeyeceğim. Şimdi geldi bakın sıra. Sonra sekiz nolu at gelir. Kaçıncı sırada bende? beşinci sırada. Gelmez değil, gelir. İkilide kalır böyle atlar. Formda atlardır, hazır atlardır. O yüzden yarışta vardırlar. Öncelik bunun öbürlerinindir. Bunlardan bir cacık olmazsa hazır at mecbur gelecektir. Normali bu. Kağıt üzerinde bu. Kalitelerini gördüğünüz atların tablolara da hakimsiniz artık. Çok da konuşmak istemiyorum ama öncelik, öncelik bir beş, iki yedi, sonra sekiz nolu at arkadaşlar. Bu grubun kazanacağı belirleyecek at silsilesi bunlar. Sonra tabii ki dört ondan başlayan sıralamamız var. dört on, üç dokuz, altı diye gider ki hani e, sıralama böyle gitsin, ben size böyle anlatmış olayım. Favorim burada yeşil bölgenin büyük atı bir numaralı at. İkinci atım iki tane at var yan yana. beş ve iki nolu atlar bende burada koşar atlar. Ve bu üçlünün hemen arkasında da yedi nolu at. Sonra sekiz, yedi ile sekiz beraber yazılır, düşünülebilir. Bu grubu da anlatmış olayım, geçiyorum.
Şartlı bir yarış gene. Yani bunların favori plase bitme ihtimali çok yüksek ama dün korkuttular iyice beni. Gözüm vallahi korktu. Ee, kağıt üzerinde favori birinci çıkan atlar yarışa karışmayı verdiler. Yani şaşırdım. Gerçekten şaşırdım yani. Yapacaklar, yapıyorlar. Arada söylüyorum grubun en kötü atı diye. Geçenlerde gelmişti öyle bir at. Hatta bir programda iki tane, iki tane birden gelmişti. otuz sekiz puan ile üç nolu at grubun en kötü atı arkadaşlar. <laughs> Gelirse hani güler geçerim, bakın birinci olmuş son yarışında. İşte. Ne diyeyim. Evet, yeşil bölgeye baktık. Kim var kim yok diye. Oo, ne güzel olmuşlar. yetmiş bir ile yetmiş beş aralığında birbirlerine o kadar yakınlaşmışlar ki yeşil bölge tamamı. Buna rağmen gene de üç numaranın şansı doğuyor. otuz sekiz puan olmasına rağmen. Geçeyim ama favorimiz kim burada? Birinci atımız kim olur? elli yedi ve elli iki ile iki tane grubun büyük atı var. dört numara beşinciliği var elli iki puanda ama beş numaralı kafada çıkan, bakın en iki taraftan da büyük gelen at var. beş nolu at. İsmini okuyamayacağım. Obed Sanchez'de. beş nolu atın normalde bu yarışı kazanması gerekir arkadaşlar. Kağıt üzerinde bu at istediğiniz kadar bunu çalışın, e, derece çalışın. Galop demiyorum. Derece çalışın, yarış çalışın. beş nolu at karşınıza gelecektir. Çünkü ülkemizdeki yarışlarda çalıştığım zaman hep böyle atlar geldiler. Yani bu büyük verdiği anda iki taraftan beş attan dördü yarış kazandı. Bu beş numara çok hani ağam şahım bir yeşil bölge büyüğü değil. Ama kalite olarak büyük yeşil bölgede birinci sırada kaldığı için söylüyorum. beş nolu atı. Peki beş olmazsa ne olur? İki tane hazır olan at var. Bir tane de hazır olmayan at var. Devreye girecek olan atlar. Öncelik kırk yedi ile altı nolu at da olsun. Rakip olarak söyleyeyim önceliği. Sonra da dört ve bir nolu atlar beraber yazılmalı, yazılması gerekir arkadaşlar. Ee, sebebi de elli ikiye kırk sekiz kaldılar. dört ve bir nolu atlar. Önceliğimiz beş. Rakibi altı olur hazır at. Sonra dört ve bir. dört burada sürprizli ganyanlı at olarak gözüküyor. Ee, sonra üç ve iki arkadaşlar. Benim gördüğüm bu. iki numaranın da üç yaşında olması dezavantajdır. Yani o yüzden geri planda her zaman tutarım. üç numara dediğim gibi grubun en zayıf atı. Kazanır mı? Vallahi kazanır. O yüzden bir şey diyemem ama kağıt üzerinde ben de büyük çıkan atlar bunlar. Durumları da bu. Geçiyorum. Burayı da anlattım. Maiden koşu geldi. İşte bu Maiden'larda yapıyorlar güzellikleri.
Beceriyorlar daha doğrusu, öyle diyeyim. Kimse bir şey diyemiyor maiden atları diye. Ben de diyemiyorum. Buranın da büyük atların tespitini yapalım. Bakalım görebileceğimiz bir şeyler varsa da verip geçmem gerekiyor. Şu at iki tane grupta kaldı. Yeşil bölge atları olsunlar. Diğerleri ara vermiş gözüküyor. kırk dört handikap puanıyla elli iki altmış kırk dört. Benim favorim on numaralı at arkadaşlar. Yarıştan çıkmaz ise şayet. on numaralı at. Totosu çok iyi olan hazır durumdaki altı numaralı at da bu atın rakibi olur. Önceliğim on numaralı attadır. Handikap puanı bende büyük çıkan atlardan bir tanesi. Bu iki atın dışına çıkar mı? Tabii ki çıkar. Ama öncelik bu iki atta. Çıkarsa ne olur ona bakıyorum şimdi. Ara vermiş iki tane at dört ve dokuz nonun devreye girmesi gerekir. Ara vermiş olmalarına rağmen kırk beş kırk yedi handikap puanlarıyla, bendeki handikap puanlarıyla ona rakip çıkıyorlar. dört ve dokuz nolu atlar. Handikap puanı olmayan bir at var. Eğer favori çıkarsa arkadaşlar mutlaka değerlendirin. İlk dörtte bile kalsa mutlaka değerlendirin, tavsiyemdir. Evet, birinci atımız on numaralı at. Kağıt üzerinde büyük, kaliteli çıktı. Yaşı da müsait. Sonra altı hazır kıta at. Olmazsa bu iki atın dışına çıkmayacağını zannediyorum ama çıkarsa da uzak ihtimalde olsun dört ve dokuz nolu atlar. E burada ters at getireceklerse de ben onu bilemem. E, iki no'yu favori çıkartabilirler. Ganyan toplar bu at. Ama bu dört attan sonra gelir e, handikap puanı sebebi ile arkadaşlar. bin altı yüz metrede bu handikap puanıyla zor yarış kazanır. iki nolu at. Onu da anlatmış olayım. Geçiyorum. Dördüncü koşuda anlattım. Beşinci koşuda gene maiden. Ya bu iki koşudan birinde bir şeyler yapacaklardır ama hangisini yapacaklar bilmiyorum. Ben gene bildiğimi anlatmış olayım. Kararı size bırakacağım tabii. Burası da çok zayıf at grubu arkadaşlar. Yani ilk yarışta olduğu gibi tahmin vermemiştim. <laughs> Burası da öyle. Şu, yalnız bir lafım olacak burada. Evet. Yani e, bizim Nasrettin hocamızın eşeği koçsa burada yarış kazanır. Çok kötü bir grup. Bir tane at önereceğim size. Başka yok. Sebebini de anlatacağım şimdi. beş numaralı at. Bu at yarın büyük bir ihtimal ağır favori çıkacaktır. Hakkıdır. Grubun ne kadar basit olduğunu görüyorsunuz. Eğer beş numaralı at yarışta şu handikapsız atlardan birine geçilmeyecekse çok rahat yarışını kazanması gerekir. İki tarafından da büyük gelen bir at, grubun da üstünde. Zaten handikap puanı onu söylüyor. Yalnız Böyle atları da e, ikincilikte bırakmakta bayılıyorlar. Şu han, e, handikapsız atlar var görüyorsunuz. üç yaşında ve dört yaşında. Bunlardan yarın favori verilecektir mutlaka. Mutlaka dikkate alın arkadaşlar. Eğer beşi tek atmayacaksanız, tek oynamayacaksanız, çok yüksek favori A G F'de çıkan bir at var ise bir, iki, dört, dokuz nolu atlardan önceliği bu atlara verin arkadaşlar. Çünkü kırk sekiz handikap puanı demek bizim Nasrettin hocamızın eşeğinin handikap puanıyla aynı demek. Umarım beni anlamışsınızdır. Umarım beni anlamışsınızdır. Bu handikapsız atlardan da herhalde biraz kaliteli olan bir at çıkacaktır ortaya. Büyük bir ihtimalle beş geçilecekse handikapsız atlara geçilecektir. Bilginiz olsun. Buranın anlatımı bu. Evet, geçiyorum burayı da. Başka bir şey söyleyemiyorum çünkü yok. Altıncı koşuya geldik. Ee, gene bir şartlı yarışımız var. Buradaki çalışmayı da yapalım beraber. altmış beş, altmış beşte bırakayım. Kalitelerini göstermiş olayım. üç tane atı. <coughs> Pardon. Evet, şuradan yeşil bölgesini ayarlamış olalım. Burada favorimiz olacak çünkü. Arkadaşlar burada yeşil bölgede kalan bir atımız var. altmış sekiz bendeki kalite handikap puanıyla, kalite handikap puanıyla son ikinciliğiyle sekiz yaşında olmasına rağmen mesafe bin altı yüz olması sebebiyle iki numaralı at benim bu koşuda direkt favorimdir arkadaşlar. Yarışı kazanması gayet doğal. Favorimdir, birinci atımdır. Eğer bu ata bir şeyler olursa, hani yaşından etkilendi diyelim. Etkilenmez aslında, bin altı yüzde avantajdır yaşlı atlar. Ee, bu at olmazsa şayet öncelik dokuz ve on nolu atlara geçer arkadaşlar. Bunlar da sürprizli ganyanlı atlardır. iki koşmazsa dokuz ve on nolu atlar bu yarışın favorisi olurlar. Bu üç atın da koşmaması durumunda şimdi yeşil bölgenin büyük atı ara vermiş üç numaralı at olur arkadaşlar tekrar. Bu at da koşmaz ise şayet dokuz yaşında yeşil bölgenin birinci atı durumunda olan beş numaralı at olur, hazır kıta at gördüğünüz gibi. altmış puanıyla kalite olarak. Bu at da koşmazsa çok az söylüyorum diyeceksiniz ama öyle altı numaralı at olur. Önceliğim benim burada Tekrar dönecek olursam iki numaralı at kazanmasını beklediğim bir at durumuna gelmiş. Umarım yanıltmaz beni, yarın güzel koşusunu yapar. Diğer aşağıdaki atlara bakıyorum. Aşağıdaki atlar handikap puanı ve kalite olarak düşükler. Şu bir, dört, yedi, sekizden bir at gelirse benim için çok sürpriz. Gerçekten çok sürpriz. Yarışta başka şeyler döndüğü anlamına gelir. Kağıt üzerinde favorimiz, tekimiz olabilir. iki nolu at. iki koşmazsa dokuz onu mutlaka ekleyin arkadaşlar. Ganyanlı sürpriz bir at olurlar ikisi de. Bu üç atın dışına yukarıdan gelir artık. O da ara vermiş üç, sonra beş ve sonra altı nolu atlar. Bunlar da e, sıralamam böyle olsun. E, tabloyu da bakarsanız görürsünüz kalitelerini, değerlerini. Buna göre de kararı kendiniz verin. Geçiyorum. altıncı koşuyu da anlattım. Son ayağa geldik, güzel. Bugün fazla uzun sürmedi. Aa, şu şekilde yapayım ama bu maiden'da da sakatlık var mıdır diye bakıyorum. Maiden'larda her an her şeyi yapabilecek kapasiteye sahipler bu e, yurt dışı yarışları gör, gözlemlediğim kadarıyla. O yüzden inanın korkuyorum yani. Bakın yeşil bölge dediğim zaman normalde elli dokuzda bırakmam gerekiyor, elli sekizde. elli altı, elli yedi, elli beşe kadar inen, gerçekten bence inmesi gereken bir yarış grubu. Ee, buranın en azından kağıt üzerinde iki taraftan büyük gelen kaliteli atı dört numaralı at arkadaşlar. Yarışı kazanması, birinci olması çok çok doğal bir at. Normal sonucu bu. Kağıt üzerinde. Kağıt üzerinde lafın devamlı kullanacağım. Çünkü ben burada kağıt üzerinde hesap yapıyorum. Yani gerçekleşen yarışlar tabii her zaman farklı oluyor. Kağıt üzerinde dört numara. Bu grubun büyük atı, kaliteli atı kalmış durumunda. Peki olmazsa ne olur? Hemen oradan da e, gene kalitelerinden gideceğim maiden yarışlarda. Bakın elli bir, elli bir, elli dört ile bir nolu at, beş nolu at ve on nolu at beraber değerlendir, değerlendirmeye alınmalı. Ee, öncelik hangisinde olur? Bence öncelik bu üç, üç atın içerisinde bir öncelik olur. Sonra on, sonra beş nolu at öncelik sıralaması bu şekilde gider. Peki bu atlarda koşmazsa ne olur? Ee, şöyle söyleyeyim. iki nolu at tek yarışıyla gelmiş buraya. ikiden gelebilir birincilik. Ekürüsü altı nolu attan gelebilir. Yukarıda kaldı. elli ile on birden gelebilir birincilik. Olmazsa ne olurun sorularının cevabı bu. Aşağıya baktığımız zaman iki tane handikapsız at var. Ee, Yani favori verilirse mutlaka zaten dikkate alacaksınızdır. Ama e, ganyan da çıkarsa bu atlara yazın arkadaşlar. Yani yeni koşan atlar geliyorlar, gördünüz. Ne atları geçtiler. yetmiş seksen handikap puanlı atları geçip geliyorlar. Yeni koşan atlar ki. Bu grup da çok ahım şahım bir grup değil. Bir, dört nolu atı eğer koşturmazsanız grup gene çok zayıf bir grup haline dönüveriyor. O yüzden sürpriz ya da hani tuttuğunuz atın elinizde kalma durumu var. Önceliğim dört. Koşarsa yarışını bu grubu rahat geçmesi gerekiyor. Nokta. Sonra da anlattım artık. Bugün de bitti. Ee, bugün bitti ama video daha bitmedi. At yarışı videosu bitti arkadaşlar. Sizin için bu kadar yeterli. At yarışı tahmini yapmak isteyen arkadaşlara. Ama e, bir tane de video hazırlamıştım. Bakalım yapabilirsek. Yunus Emre. Ben çok severim kendisini. Yunus Emre. Bizim halk ozanımız, şairimiz Yunus Emre'mizdir. Yunus Emre'nin de bir şiiri var. Kendim söyleyecektim ama olmaz, söyleyemedim. Sebebi <laughs> sesim iyi değil arkadaşlar. Yunus Emre, kısaca biraz da bilgi vereyim. At yarışı bitti bakın. Bundan sonrası sadece meraklısını anlatayım ben bunları da. En azından bilginiz olsun. Her şey, hayatta her şey at yarışı ya da at yarışı değil. Bizim diğer değerlerimiz de var. Ondan da bahsetmiş olayım. Mevlana zamanının bin iki yüzlü yıllarda yaşarlar arkadaşlar. Mevlana ile Yunus Emre, koca Yunus zamandaştır diyeyim ben size. Mevlana Farsça yazar. Mesnevisini Yunus'la da karşılaşır rivayete göre. Mevlana der ki ben der Mesnevi'yi yazdım Yunus, sen ne yaptın der. Yani şiir yazar. Yunus da der ki Yunus <clears throat> ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm der Mevlana'ya. Aslında büyük bir cümle kurar orada. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Ha, Mevlana'ya öyle bir ayar verir ki tabii cevap gelmez Mevlana'dan. O dönemde e, Yunus şiirleri e, hala hatta Kanuni zamanında e, şey olarak görülür, dinsiz olarak görünür. Dine karşı gelen insan olarak görünür. Şiirleri yasaklanır arkadaşlar. Mevleviler Osmanlı yönetimine girer. Kanuni Sultan Süleyman zamanında. Bizim Yunus, koca Yunus unutulur. Ama son yüz yıldır falan işte Osmanlı'dan sonra Cumhuriyet dönemiyle Yunus'un biz çoğu şiirleri de zaten yakıldı, yasaklandığı için biz bilmeye başlarız, öğrenmeye başlarız ki karşımıza bence büyük bir deha çıkar. Her türlü, her konuda Yunus çıkar. Tavsiyemdir, okuyunuz, şiirlerinde okuyunuz. Yani e, size önermiş olayım.
Anlatırım, daha başka şeyler de anlatırım da e, video olduğu için anlatılmıyor bazı şeyler. Şiiriyle baş başa bırakayım, videomu sonlandırayım arkadaşlar. E, yarına kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyeceğim. E, bu da benden size bir hatıra kalsın.
Dış yüzüne o sızar.
Başlayalım.
Miskinlikten buldular. Kimde erlik var ise. Merdivenden ittiler, yüksekten bakar ise. Gönül yüksekte gezer. Dembedem yoldan azar. Dış yüzüne o sızar. İçinde ne var ise. Aksakallı pir koca, bilmez ki hali nice. Emek yemesin hacca, bir gönül yıkar ise. Sağır işitmez sözü, gece sanır gündüzü. Kördür münkirin gözü, alem münevver ise. Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. İki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Sen seni ne sanırsan, ayruğa da onu san. Dört kitabın manası budur eğer var ise. Bildik gelenler geçmiş, konanlar geri göçmüş. Aşk şarabından içmiş, kim mana duyar ise.
Yunus yoldan ırmasın. Yüksek yerde durmasın. Sinne sırat görmesin. Sevdiği didar ise.